Atla taksiye gel beraber ağlayalım.
Gelebilsem gelmez miyim Pelin, ne olur gel, çok kötüyüm.
Ay yok şimdi Sinan oradadır, ben istemiyorum.
Ya burada olsa çağırır mıyım seni lütfen Pelin, lütfen tek başımayım lütfen.
Canım arkadaşım hemen geliyorum.
Senden korkulur.
Saçmalama, ara.
Ama bak benimki seninki kadar iyi olmaz, onu açık açık söyleyeyim yani.
Erkeğe söylersin ve o inanır. Dene.
Efendim? Alo Sinan, mekana hırsız girmiş abi, koş. Ne? Geldim. Geliyor.
Çak.
Bülent.
Ne buluşması canım? Yani niye buluşalım ki biz? Artık merhaba merhaba. O da karşılaşırsak.
Hoş geldin.
Merhaba merhaba canım.
O da karşılaşırsak.
Anne?
Tatlı İntikam yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.